Ermeni ile ağız birliği ederek Kızıl Sultan diyen bedbaht Türk çocukları. Bedbaht. Millet bozulmuş. Abdülhamit tahttan indirildikten sonra İttihatçılar on senede bu otuz milyon altını dört yüz milyona çıkardılar. on senede dört yüz milyon altın borçlandılar. Abdülhamit otuz üç senede üç yüz milyonu otuz milyona indirdi. Bu kadar eser yaptığı halde İttihatçıların yaptığı hiçbir şey yoktur Türkiye'de. Dahili kargaşa, idam sehpaları, üzüm salkımı gibi meydanlarda adamlar astılar. seksen sene sövüldü Abdülhamid'e, kısaca onu söyleyeyim. seksen sene sövüldü. Hala yıkamadılar.